Kendi içlerindeki kavganın düzeyini anlatmak için size tek bir örnek vereceğim. Yeni Akit yazarı İlhan Oral, AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, milletvekili derken normal bir milletvekili aklınıza gelmesin. Recep Tayyip Erdoğan'ı 24 saatin her dakikası arayabilme yetkisine sahip. Öyle bir milletvekilidir kendisi. Dikkatinizi çekerim. Oral bir yazı yazdı Akit'te. Bu yazıda İstanbul Sözleşmesi'ni savunması nedeniyle partisi içinde eleştirilen Özlem Zengin'in partiden tasfiye edilmesi gerektiğini belirtti. Bir Akitçi görünen yüzüyle, bir Akitçi, Akit yazarı hükümete, milletvekili